Destek seviyeleri. Destek seviyelerinde belirli bir zaman içerisinde satış eğilimi varken bu satışların artık yavaşladığını, işlem hacminin çoğaldığını ve satışları karşılayan alıcıların arttığını belirten noktalardır destek seviyeleri. Direnç noktaları, direnç seviyeleri belirli bir süre içerisinde alım yönündeki devam eden trendi artık satışların arttığını, alımların azaldığını gösteren noktalardır. Burada hacim yine artmaktadır destek seviyesinde olduğu gibi. Direnç noktalarında seviyesine gelindiğinde artık burada alışların kısmi olarak ciddi şekilde yavaşladığını ve satışların arttığını gösteren noktalardır ve bu noktalardan genellikle fiyatlar geri çekilmeye başlar.